Evet arkadaşlar, biraz değişik girdik videoya bu sefer. <laughs> Jetta'dayız. İstanbul'dan misafirlerimiz geldi. Arabayı ekspere soktuk. Şu anda satışa gidiyoruz. Görkem telefonu tutayım. <laughs> Arabayı almaya geldi ama telefonu o tutay. Sen bir şey söylemek istiyor musun kanka?
Kardeşim teşekkür ederim her şey için.
Kameraya bak bir.
Teşekkür ederim her şey için.
Şimdi yaşadığın eksperdeki yaşadığını anlat. Ya anlat anlat.
Şimdi nasıl söyleyeyim oğlum, ben ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya geliyorum. Arabanın normalde kaputu bana boyalı dendi arkadaşlar. Ama boyasız çıktı <laughs> ve çok mutlu olduk.
Kurumsal bir ekspere soktun arabayı. Komple detaylı bir ekspere soktun. Arabanın baktı ki kaputu boyasız. Ama ticaret bitti. Rakamlar konuşuldu. Şimdi bir kaput boyalı diye, yani az çok bu işlerden anlayan varsa kaput boyalı diye arabanın değeri 20-30 bin lira aşağıda yazılır. Biz de öyle bir rakam yazdıydık arabaya. E tabi ne oldu? Bu da sizin şansınız oldu. Ben bu saatten sonra kaput boyası çıktı. Ha bunu yapan var ha.
Var var.
Bak bunu yapan var.
Var var tabii canım var.
Çünkü ben bir kere yaşadım. Adamın arabası boyasız çıktı. Boyalı dediydi, boyasız çıktı. Adam 20 bin lira daha vereceksiniz dedi ama ben onu yapmam. Bu demek böyle nasipmiş. Senin şansına ne yapalım, hayırlısı olsun diyelim.
Kardeşim sen çok güzel bir esnafsın. Bizim seninle ticaretlerimiz devam edecek.
Eyvallah, Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Güvenilir bir adamsın. 10 numara bir adamsın. Her şey için teşekkür ediyorum sana.
Teşekkür ederim. Ha bir de şöyle bir bomba var, onu size söylemedim. Bir araba almışım bunlardan. Takasla verdik, nakit değil. Abi size gittim de arabayı göstereceğim. Hani noter nerede?
Bilmiyorum ki.
He Görkem.
Bilmiyorum abi, bakıyoruz şu an.
Satış yok o zaman.
Ne yok, kim yok? Hadi be abi noter.
<laughs> Noter yoksa bilmiyor ki.
Abi noter nerede burada? Noteri biliyor musun nerede olduğunu? Noter. Allah buralarda yok. Tamam abi, teşekkürler.
Tamam. Beni nasıl Tonga'ya düşürdün? He?
Kanka.
Beni Tonga'ya nasıl düşürdün he? Millet bunu ne zaman anlayacak biliyor musun? Fokusu gösterdiğimde anlayacak kanka.
Boyasız.
<laughs> Aynen boyasız. Beyler araba hatasız boyasız ama görmeniz lazım. Görmeniz lazım. Sen niye gözükmek istemiyorsun?
Ben istemiyorum abi.
Niye?
O görünmeyen
Niye senin ayrıcalığın ne?
Bilmiyorum artık abi.
Aslında ortak arkadaşımız bu. <laughs> Bu. Ama biz bundan daha samimiyiz şu anda.
Ticareti başlatan ben.
Niye?
Ticaretin asıl kaynağı ben.
Aynen.
Bir sabah kalktım. Görkem mesaj atmış. Abi bu bizim Osman abimiz var. Çok güzel bir abimiz.
Evet.
Dedim ki Ford'u dedim yapıştır ona kardeşim. <laughs>
Öyle demedin de. Ya.
Jetta'yı dedim alalım dedim biz.
Hala iş bitmedi bak, düzgün konuş.
Yok pardon özür dilerim.
<laughs>
Bak önüne sodalar getirdim.
Çok da güzel bir noterdeyiz ha. Trabzon birinci noter arkadaşlar. Gelirseniz araba almaya muhakkak ki buradan alın. Adam 10 numara değil mi?
Hayatımda ilk defa böyle bir notere geldim abi.
Adam neredeyse öpeceğiydi bizi ya.
Önüme sodalar koyuyor.
Baksana.
Ne istiyorsan
Servise bak ya. Nasıl?
Çok güzel abi. Şuraya bak ya.
Üste çıkalım bakayım.
Bakma sahibi sinirsiz biz burada oturalım.
Abi çok güzel ya.
Vay be.
Oradan abisi. Osman ver telefonunu.
Veriyorum abi.
Al. Osman arabanın videosunu ekle etleri.
<laughs> Doldu.
Allah bu nedir abi ya? Sabah tarayacağım onda yüzü.
<laughs>
Benim aynadan net.
Çok iyi yapmadım onu ya.
<laughs> La acayip bir şey oldu bu ya.
Onur abi vallahi.
Yeni mi boyadı abi arabayı komple ya?
Vallahi eline koluna sağlık abi.
La harbi yazdı onu ya.
Ya arkadaşlar size bu cilayı nasıl ben tarif edebilirim ki ya?
La sabah fön çekiyorum ya saçlarıma. Ya ayna böyle değil yani. Şu ayna ya böyle değil bu araba. Yani ha böyle düşün yani taradığını. Ya şuraya bir bakar mısın? Ha burada şey yaparlar ya abi beni çek beni arabayı değil de.
Ya. <laughs> Oğlum manzarayı çekerim de baksana arkadaki güneşe falan.
La baksana buraya ya. Nüfune ne yakışıklı çıkarım o arabada ya.
Vallahi Onur abi eline koluna sağlık.
La yazdı onu ya.
Çok güzel bir cila yaptın. İki arabayı da yan yana çektik. Şimdi Focus'u göstereyim size. Focus'u daha göstermedim. Focus'ta hatalarımız var. Şöyle göstereyim. Bu arabayı hatası boyası tramersiz diye aldık ama bu araçta şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şurada burada bir vuruğumuz var.
Tabi boyanacak.
Yani cila alma şansımız yok ve şu çamurlukta var. Çamurluk daha kötü. Şöyle göçükleri falan var.
La abi.
Bir dakika şimdi burayı anlatayım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Tampon da tabii yapılacak. Şu iki parçayı ben kendim boyatacağım. Yani hatası boyasız araba ama ne olursa olsun yani bunların boyanması lazım. Temiz olması için. Kıyacağız yani hatasızlığına. Biz çünkü bu şekilde pis olacağına boyalı olsun daha iyi. Bir de şu çamurluk da var. Burayı boyasız hallederiz. Şu kapının altında var ama onlar çok önemli değil. Dediğim gibi o iki kapıyı kesinlikle boyatacağız.
Fox'u geçti. Asla ne fena oldu ya.
Astra'yı Onur abi vallahi billahi yaktı ya. Şöyle göstereyim. Yani 2008 model araba bu. Sen bu arabanın ilk halini görmüş olsan var ya hayret ederdin yani. Astra bitti. Sadece kuaförünü yapacağız. Ondan sonra satıyoruz. Astra'nın bilgilerini söyleyeyim size. 2008 model 1.3 dizel Enjoy paket.
30 bin lira. 30 bin lira.
300 binde arabamız. Arabanın motoru falan çok güzel. <laughs> Ay Çağrı abi buraya baksana.
<laughs> Arabamızın 300 binde ama motoru çok iyi. Şanzımanı yeni yapılmış. Turbosunda murbosunda çekişinde hiçbir sıkıntı yok. Aracın bel altında parça boyaları var. Tavanda, bagajda boya yok. Kaputunu ben kendim boyattım zaten. Araçta dediğim gibi araba çok düzgün bir araba. Şasisinde, bodyesinde, direklerinde kesinlikle işlem yok. Çok güzel bir araba ki Onur abi sayesinde çok daha güzel oldu. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Almak isteyen olursa Instagram'da Osman Saka 1 hesabından bana ulaşabilir. Uygun rakama vereceğim arabayı. Bütün ağır bakımını da yaptım. Önceki videoyu izleyenler bilir yani.
Arka lastikler de sıfır arkadaşlar. Bakın göstereyim size şimdi sıfırlığını. Yani harbi sıfır yani. Ciddi sıfır yani.
<laughs> Lastikleri çok iyi değil. Tamam, abartma.
Ciddi sıfır.
<laughs> Onur abi ne oldu? Hatasız boyasız.
Oğlum sabah gelirken sürttüm onu duvara ya.
Evet arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Yani size o gösterdiğim parça, evet araba hatasız boyasız ama bize gelmezdi, bize yakışmazdı. O yüzden aynen biz düzelttik arkadaşlar burayı.
Karizmamı çiziliyor.
Boyayacağız, yapacak bir şey yok. Yani iki parça lokal boyadan bir şey olmaz. Şöyle boyayacağız arkadaşlar. Lokal olsun diye. Ama bu başka olmazdı yani. Bizim içimize sinmezdi. Mecbur böyle yaptık onu. Böyle göstereyim. İşte. Astra'ya operasyon mu? He Hacı Salih. Bana bak bana.
Öyle galiba. Gerekeni yapıyoruz abi.
Aferin. Bol bol kullan malzemeyi.
Sıkıntı yok. Markanın adresi bizde.
Evet arkadaşlar, her türlü kurbanlık hisse bulunur.
Evet arkadaşlar, Opel'in ilanı fotoğraflarını çektim. Biliyorsunuz dün akşam da içinin temizliğini yaptık. Detaylı temizlik yaptık. Koltuklarını falan yıkadık. Şöyle içinde göstereyim size. Araba çalışıyor şu anda. Şöyle tavanını falan göstereyim. Yerleri falan da gösterelim. Bu Opel bitti artık. Bugün ilan atacağım onu. Almak isteyen arkadaşlar olursa Instagram'da Osman Saka 1 hesabından bana ulaşabilir. Özet olarak geçiyorum. 2008 1.3 dizel Enjoy 302 binde, aracın motorunda hiçbir sıkıntı yok. Alırken ben kendim gösterdim motor ustama ve motor ustasından aldım zaten. Vitesi yeni yapılmış.
Baskı balata, volantını, alt takım, motor takozu, kayışını, klimasını kendim yaptırdım. Zaten videoları izleyen bilir. Pasta cilasını da kendim yaptırdım. Onu da izleyeceksiniz zaten. Aracın herhangi bir masrafı yok. Sadece lastikleri orta seviyede. Araba çok güzel oldu. Benim içime sindi. Alan arkadaş da ufak tefek böyle kendisi toplarsa çok daha iyi olur. Çelik jantımız falan var araçta. Ufak tefek ekstralar da var. Göstereyim arkasını. Arabanın bel altında boyaları var arkadaşlar. Bir parça değişen sağ ön çamurluk bir şey çıkmaz. Hasar kaydı yok. Almak isteyenler dediğim gibi Osman Saka bir hesabından bana ulaşabilir. Uygun bir rakama aracı vereceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Buralar videoları çok uzatmıyorum. Dolu dolu olsun diye kısa tutuyorum ve yaptığım direkt işleri gösteriyorum size. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ford Focus aracımız yapılıyor. O yüzden onun bitmiş halini bir sonraki videoda size göstereceğim. Bu videoda da güzel ticaretler yaptık. Astra'yı bitirdik. İnşallah beğenmişsinizdir izlerken. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.